Hellomingo Beybilingolar. Ben Merve. Beni buraya özlediğinize eminim. Eminim çünkü ben de özledim. Hastalığım derken, okulun son haftası yoğunluk derken ah, güzel videolar çekemedik. Aslında haksızlık etmeyeyim. Vloglar çektim size. İlk vlog denemelerim onlardan birileriydi. <laughs> Çok fazla izlenmedi ama olsun. Güzel büyüyeceğiz. Güzelleşecek her şey bence. Sesim biraz düzeldi. Biliyorsunuz çok hastaydım. Ama bugün karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Bir haftadır saçımı yıkamadım. Hem yoğunluktan hem hastaydım diye hem de bıraktım. Bıraktım yani. Bıraktım. Saldım gitti. Saldım gitti. Saç bakımı yapacağız. Temu'dan satın aldığım Derma Stamp ürününü deneyeceğiz. H C Care'in yağını ekstra uygulayacağım. Şimdi burada ne var? Burada bu var. Çünkü bu ürünün ambalajını hiç işlevsel bulmuyorum. Her yeri yağ. İçinde şu an buradan sıktığın anda fırt her yerine akıyor. Böyle yapıyorum, sıkıyorum. Bakın olmuyor. Yani saçma sapan bir ambalaj. Sevmiyorum bunun ambalajını. Buraya birazcık boşaltıyorum. Ardından bunu fırt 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 sürüyorum. Şuradaki tacımızı çıkart. O, dur bekleyin. Henüz buna hazır değiliz. Henüz buna hazır değiliz. Tacımız dursun. <laughs> Buraya yağlarımıza koyalım bakalım. Her yeri yağ olmuş. Üf. Kafama süreyim. Ne yapacağım? Kafama süreceğim. Ha. Ama derma stampı yapıp bu yağı uygulamak daha iyi olurdu. Fakat benim aklımda farklı fikirler var. Bazı durulanmayan saç serumlarım var satın aldığım. Son zamanda ufaktan ufaktan kullanmaya başladım. Onlarla yapacağım, evet. Şimdi bunu böyle bunun içine pıt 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 sıkalım. Bakın işte akıyor, görüyor musunuz? Görün. Akıyor, batıyor yani. Bunun ambalajını sevmiyorum. Hiç güzel değil. Ah. Ne yaptın şimdi? Ne yaptın? Sil kafana. Ziyan da oluyor canım. Şişesi çok kaliteli, çok güzel, çok sağlam bir cam diye sırf bunu saklamak istiyordum. Lakin sprey başlığı, bu pompa başlığı hiç hoşuma gitmediği için ben bundan, bu yağ biter bitmez kurtulmak istiyorum. Hah, bu kadar övüldüğü kadar etki gördüm mü derseniz, evet gördüm. Güzel yağ ya. Yağ ya. <laughs> Güzel yağ ya. Güzel. Tek sıkıntı benim için ambalaj. Şimdi buna yağımdan biraz koydum. Şöyle pıtı pıtı damlata damlata Oh, bütün kafaya uygulayacağım. Bu damlalıklı başlık çok işlevselmiş. Bunu bana ablam almış. O da saçını boyamak için aldı bunu. Ama aynı şekilde söyledim, saçına yağ sürmek için çok kullanışlı oluyor, kullan diye. Sonra sormadım acaba denedi mi? Galiba denemişti ya. Hatta demişti ki ben bundan yedekte alacağım demişti. Doğru. Denemişti. Beğenmişti o da. Bibicik saçlarım için ekstra uğraşıyorum. Kaş kirpik serumları olur ya. Ben o kaş kirpik serumlarımla kaşlarıma, daha çok kaşlarıma uyguluyorum. Kirpiklerime sürerken hep şuralardaki bebek saçlarıma da uyguluyorum. Bunların uzamasında, buralarımın çoğalmasında çok faydalı oldu. Benim buralarım boştu. Hep saçlı oldu. Arkaları da uyguluyorum. Ensemde de çok saç çıkardı bu. Bakın şunlara görüyor musunuz? Bu yağlardan sonra oldu bu kadar bu ensedeki küçük küçük saçlar. Bunu bir buçuk iki saat kadar bekletebildiğim kadar bekleteceğim. Ardından duşa gireceğim. Sonra derma stamp yapacağız ve saçımıza serumlar uygulayacağız. Son zamanda saçımın uzaması durdu gibi hissediyorum. Ya da belli bir uzunluğa geldikten sonra ben mi farkında değilim uzadığının? O da olabilir. Ama daha kısayken çok daha hızlı uzuyor gibi geliyordu saçım. Bitirdik. Masaj yapalım, yayalım iyice kafa derisine. Saçlı deriye masaj yaparken şöyle şöyle hareket, ovalama hareketi değil de sabit tutup oraya bu kafa derisine hareket ettirerek şöyle yuvarlayarak masaj yapmak daha doğruymuş. Köklere zarar vermeden. Orkide mi canım bu? Köklere zarar vermeden naif kibarca uygulama yapıyoruz. Ne eksiğim var bir orkideden? Belki çiçeklerim. <laughs> Espri yaptı. Gülün. Dün uzun süredir bitkilerime bakım yapamamıştım. Bitkilerime bakım yaptım. Şuradaki arkadaş bilmem kaçıncı ölüp dirilmesini yaşıyor. Böyle dönem dönem hasta olduğumda, e, yoğun olduğumda, genelde hastalık dönemlerim denk gelir. Bitkilerime özen gösteremiyorum. Anca iyileşmeye çalışıyorum. Yataklarda debeleniyorum. O süreçlerde bu hep kuruyor. Kuruyor. Buduyorum kuruyan dalları. Sonra bir canlanmaya başlıyor. Şu an tekrar canlanma evresinde. Bilmiyorum yani üçüncü ya da dördüncü ölüşü.
Öldüm öldüm ama yine canlanıyorum diye direnmekte arkadaşımız. Aa, neredeyse kuyruk yapılabilir hale gelmiş diyeceğim de eh işte neredeyse. Şöyle poşet maskelerim var. Bu poşet maskeyi bu şekilde takalım. Tamam. Bekleyeceğim. Duşa gireceğim. Geleceğim. Siz de beni bekleyin. Çok hızlı geliyorum ama size göre hızlı. Bana göre vakit var. <laughs> Neyse, bir bitki çayı yapayım da bekleyeyim. Hadi gittim. Yaklaşık üç saat sonra tekrar karşınızdayım. Bayağı beklemişim ya. Squid Game'i izliyorum ikincisine. Ha, onu izlerken o heyecanla tabii eh, duşa girmeyi geciktirdim. Güzel de oldu. Bir güzel o yağlarla bekledi saçım. Duştan çıktım. Çok az havluyla şöyle bekledim. Havlu biraz nemini emsin. Bir tonik uygulayacağım. Sülfatlı bir şampuan kullandım. Revox'un at, at kuyruğu, at, at şeysisi <laughs> şampuanını uyguladım. Önce saçım kuruyken o yağın üzerine hemen bir şampuanlama yaptım. Ardından Dionese markasının sarımsaklı sabunu var. O kadar güzel ki onunla yıkadım. Üçüncü tur olarak da tekrar aynı şampuanla çok hızlı köpükleyip duruladım saçımı. Normalde üç şampuanlama böyle yapmıyorum. Genelde ya bir ya iki yapıyorum. Fakat böyle yağ uyguladığımda üç defa şampuanlama yaptığım oluyor. B K T markasının meyan kökü lifi şöyle bir hidrosol suyu var elimde. Bunun yorumlarında biri çok güzel kokusu var yazmış. Benimki bozuk mu? Berbat kokuyor. Yani <laughs> tekrar almayacağım. Ah, bu tarz doğal içerikleri seviyorum saçımda tonik olarak kullanmayı ama hmm, plastikte bekledi diye bozulmuş mu acaba? Ambalajı plastik. Hiçbir fikrim yok. Koku berbat. Bozuk bozuk bir şey kokusu gibi. Şu şekilde kısım kısım ayırıp saçımı kafa derisine birer fıs sıkıyorum. Tüm kafaya böyle uygulayıp elimle yoğuracağım. <laughs> Gerçekten kokusunu hiç mi hiç beğenmiyorum. Temu'dan bu ürünü aldım kademeli olarak. Sıfır kaçtan? Dur bakacağız, bekleyin, getir ürünü çıkartayım. Böyle sıfırdan sıfır yirmi beş, sıfır elli hop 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 geldi geldi. iki numaraya kadar uzuyor. <laughs> İğneleri kademesi değişiyor. Ürün böyle. Burada alttan çevirmeye başlıyorum.
İğneler bu şekilde iki kademesine kadar çıkıyor. Fakat bu çok uzun, çok fazla bence. Ben hop en aşağıya getirdim. sıfır yirmi beşte kullanacağım alın bölgesine. Ee, belki sıfır elliye yükseltirim. Bir deneyelim. Daha önce Derma Roller kullandım. Bir bitenler videomda onu çöpe attık sizinle. Çünkü küflenmişti. Hatta şu şey sarı olan gratislerde satılan onu çöpe attık. Bunu deneyeceğiz. Alın kısmından başlıyorum. Şimdi Derma Roller saçı açıp buralara sürdüğünde saç tellerini kırabileceği söyleniyordu. Derma Stamp'larda öyle bir sıkıntı yaşanmıyormuş. Şuraya şöyle bir basalım. Ay pıtır pıtır ses duyuyorum. Hafif bir baskı uyguluyorum. Çok fazla değil. Bence bunun kademesini biraz arttırabilirim. Bakın hemen kızardı. Kademesini şöyle sıfır beşe yükselteyim. Benim zaten derma roller'ım sıfır beş kademeliydi. O. Bunun iğnesinin battığını bayağı hissediyorsun. Ve anında kızartıyor. Şu şekilde buralara. Ay pıtır pıtır ses duyuyorum resmen. Battığını duyuyorum. Benim saçımın tam şu noktada doğal bir ayrımı var. Ve buramda böyle dönerim var. Burada dönerim olduğu için şu ortası şurası hep kelmiş gibi duruyor. Orayı doldurmaya çalışıyorum. Ama bakın şu alın çizgim şöyle, şöyle bak şu kısım. Oraya biraz daha fazla fazla uygulama yapalım. Biraz şu yanlarım seyrek. Şöyle buralara uygulayalım. Ha. Öyle ahım şahım bir acıtması yok. Hafif hafif hissediliyor. Azıcık azıcık şöyle koyalım. Şu tepeme biraz uygulamak istiyorum. Tepem biraz seyrekti bir zamanlar ama şu an bayağı doldu. Yeter mi sanki? Kafam acıdı kız. Şimdi bunu sonuna kadar açacağım. Dezenfektan sıkacağım.
Kenara bırakacağım kurusun. The Fair markasının durulanmayan saç serumlarından aldım. Argan, keratin ve biyotin olanlarından. Bunları ufaktan ufaktan kullanmaya başladım. Ee, sipariş ettiğim bir ürünün yanında bana bu biyotinlinin testerını göndermişlerdi. İlk öyle tanımıştım bunu. O şekilde almayı düşünmüştüm. Çünkü saç serumu olarak yağ formda olmayan, su bazlı olan, böyle jel gibi yüzümüze uyguladığımız serumlar gibi olan serum çok hoşuma gitti ve sanırsam e, keratin içerikli olanı, o sarı olanı da mesela kafa derisine uygulanan keratin içeriği içeren nadir serumlardanmış. Mış da mış. İlk biyotinliği uygulamak istiyorum. Şöyle bir pompa aldım. Buralara azıcık gezdireceğim. Durulama gerektirmiyor. Jel gibi. Hop sürüyoruz. Şimdi şöyle kafada gezdireyim biraz daha hafif hafif sıkarak. Uygulama konforu açısından ilk izlenim olarak bu ürünleri tavsiye ederim. Fakat işe yaraması performans açısından nasıldır? Bunu zamanla göreceğiz. Bu ürünleri tükettikçe sizlere anlatacağım. Diğer iki çeşidini de şu an bunu biraz cildime nasıl serum uyguluyorsam o şekilde emilmesini bekleyeceğim. Ardından diğer ikisini de uygulayacağım. Keratin olanı uygulayacağım şimdi. Yani hop. Herhangi bir sıralama gerekir mi bunlarda? Bilmem. Bence gerek yok. Hepsi çünkü aynı dokuya sahip. Hepsi aynı sıvılıkta. <laughs> Emilime bakınca hepsi aynı dokuda. O yüzden her türlü sırayla ard arda olur gibi geliyor bana. Cuma günü videomuz ne olsun? Tatlışkolarım. Cuma günkü videomuz ne gelsin? Ben bir şu çizelgelerime, tablolarıma bakacağım. Aa, Project Pan, ondan sonra Pendos Eyeshadows ve bitenler, yeni videolar. Ocak'ta ben videoyu yayınladım mı ya? O kadar farkında değilim, o kadar yorgunum, o kadar <laughs> ipin ucu kaçtı ki. Şubat'ta kesin geliyorlar zaten de. Bu ay hadi bir çantamda ne var gelecek. Bir sonraki cuma çantamda, çantamda ne var mı paylaşsak acaba? Argan bir pompa aldım. Bunu da aynı şekilde uyguluyorum. Saçımı kuru bir havluya tekrar saracağım. Ve kendi halinde kurumasını bekleyeceğim. Bu şekilde Hazırım. Sizleri kocaman öpüyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer beni sevdiniz. Ben de sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tatlışkolarım, kanala abone olursanız, yorumlar bırakırsanız, bir beğeninizi alırsam çok çok daha mutlu olacağımı bilmem söylemem gerekiyor mu? Ama söyledim. <laughs> Hadi bye.